Peter Pan asla büyümeyen bir çocuktu. O her zaman macera peşinde koşar ve eğlenceli anlar yaşardı. Neverland adında büyülü bir adada yaşardı ve burada zaman hiç geçmezdi. Maceraları ve eğlencesi hiç bitmezdi. Peter Pan, diğer çocuklarla birlikte oyunlar oynar ve her gün yeni bir serüvene atılırdı. Bir gün Londra'da Wendy adında genç bir kızla tanıştı. Wendy, Peter Pan'ın hikayelerini dinlerken büyülenmişti. Wendy, hikayeler anlatmayı ve hayal kurmayı çok severdi. O geceleri yıldızlara bakarak farklı dünyaların hayalini kurardı. Peter Pan, Wendy'ye uçmayı öğretmeye karar verdi. Wendy, bu teklifi büyük bir heyecanla kabul etti. Ona yıldız tozu serpti ve birlikte gökyüzüne doğru havalandılar. Wendy, uçmanın büyüsüne kapılmıştı. Gökyüzünde süzülmek onun için unutulmaz bir deneyimdi. Peter Pan, Wendy'yi Neverland adında büyülü bir yere götürdü. Bu ada, hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir yerdi. Bu adada çocuklar asla büyümez ve her gün macera dolu geçerdi. Her köşesi keşfedilmeyi bekleyen sırlarla doluydu. Wendy, bu sihirli dünyayı keşfetmek için çok heyecanlıydı. Her adımda yeni bir macera ve keşif onu bekliyordu. Yıldızlı bir gecede Peter Pan Wendy'nin penceresine kondu. Wendy, Peter'ın gelişini büyük bir merakla izledi. Peter'ın varlığı, gecenin karanlığında parlayan bir yıldız gibi ışık saçıyordu. Gözleri parlıyordu ve gülümsemesi gizemliydi. Peter'ın gözlerindeki ışıltı, Wendy'nin kalbinde bir umut ışığı yaktı. Wendy'ye Neverland'den bahsetti, asla büyümeyen çocukların ve sihirli maceraların ülkesinden. Wendy, Peter'ın büyüsüne kapılmıştı. Peter'ın anlattığı hikayeler, Wendy'nin hayal gücünü ateşledi ve onu büyülü bir dünyaya davet etti. Uçmayı öğrenmek için can atıyordu. Peter'ın anlattıkları, Wendy'nin içinde bir macera ateşi yaktı ve onu yeni deneyimlere açtı. Peter, üzerine sihirli yıldız tozunu serpti ve inanmak dedi. Sadece inanman gerek. Bu sözler Wendy'nin kalbinde yankılandı ve ona cesaret verdi. Wendy derin bir nefes aldı ve kendini havada hissetti. Uçuyordu. Bu onun için inanılmaz bir deneyimdi. Wendy özgürlüğün tadını çıkarıyordu. Londra'nın üzerinde yıldızlara doğru yükseliyorlardı. Şehrin ışıkları aşağıda birer birer küçülüyordu. Aşağıda evler oyuncak evler gibi görünüyordu. Wendy bu manzarayı hayranlıkla izliyordu. Wendy, Peter'la birlikte gece gökyüzünde süzülürken kalbinde bir macera heyecanı hissetti. Bu, onun için unutulmaz bir anıydı. Neverland'e doğru uçuyorlardı. Hayallerin ve sonsuz çocukluğun ülkesine. Bu Wendy'nin her zaman hayalini kurduğu bir yerdi ve şimdi oraya gidiyordu.
Neverland, renkler ve seslerle doluydu. Parlak çiçekler açmış, egzotik kuşlar şarkı söylüyordu, şelaleler gümüş iplikler gibi parlıyordu ve ormanlar gizemli ve davetkardı. Wendy gözlerini alamadan etrafına bakıyordu. Burayı sanki hep hayal etmişti. Peter, Wendy'ye Neverland'in sırlarını gösterdi. Konuşan hayvanlar, gizli lagünler ve sihirli ağaçlar. Wendy bu büyülü yerde kendisini özgür hissetti. Burada hiçbir kural yoktu. Sadece sonsuz eğlence ve macera vardı. Kalbindeki çocukluk neşesi yeniden canlandı. Peter, Wendy'yi kayıp çocuklarla tanıştırdı. Bu çocuklar, anne babaları tarafından hiç istenmeyen ve Neverland'e kaçan çocuklardı. Peter, onların lideriydi ve onları her zaman koruyordu. Ancak Neverland'de tehlike de vardı. Korkunç Kaptan Hook ve korsanları Peter Pan'dan intikam almak için her zaman fırsat kolluyorlardı. Peter Pan, Kaptan Hook'un elini kesmiş ve bir timsaha atmıştı. Timsah, Hook'u takip ediyordu çünkü elini çok lezzetli bulmuştu. Tik tak, tik tak. Bu ses Kaptan Hook'un korkuyla titremesine neden oluyordu. Wendy, Peter ve kayıp çocuklarla birlikte inanılmaz maceralar yaşadı. Kızılderililerle arkadaş oldular, deniz kızlarıyla yüzdüler ve korsanlarla savaştılar. Her gün yeni bir heyecan, yeni bir keşif getiriyordu. Ormanın derinliklerinde gizli hazineler buldular ve sihirli yaratıklarla tanıştılar. Bu maceralar onların cesaretini ve dostluklarını pekiştirdi. Her gün yeni bir heyecan, yeni bir keşif getiriyordu. Ormanın derinliklerinde gizli hazineler buldular ve sihirli yaratıklarla tanıştılar. Bu maceralar onların cesaretini ve dostluklarını pekiştirdi. Bir gün Kaptan Hook, Wendy'yi kaçırdı. Hook, Wendy'yi yem olarak kullanarak Peter'ını tuzağa düşürmeyi planlıyordu. Wendy, korkusuzca Peter'ın onu kurtaracağına inanıyordu. Onu yem olarak kullanarak Peter Pan'ı tuzağa düşürmeyi planlıyordu. Hook, haritasını inceleyerek hain planlarını kurdu. Peter'ın cesaretini sınamak istiyordu. Peter, arkadaşlarını kurtarmak için cesurca Hook'la savaştı. Kılıçlar çarpıştı. Çocuklar heyecanla izledi. Peter arkadaşlarını korumak için elinden geleni yapıyordu. Savaş sırasında timsah Kaptan Hook'a doğru yaklaştı. Tik tak tik tak, Hook korkudan dona kaldı. Timsahın yaklaşan sesi Hook'un korkusunu artırdı. Timsah Hook'u yakaladı ve suya sürükledi. Hook çaresizce kurtulmaya çalıştı ama timsahın güçlü çenelerinden kaçamadı. Peter Pan ve Wendy güvendeydiler. Çocuklar zaferlerini kutladılar ve birbirlerine sarıldılar. Bu macera onların dostluğunu daha da güçlendirdi.
Wendy, Neverland'de geçirdiği zamanın tadını çıkarıyordu. Ancak ailesini özlemeye başlamıştı. Bir gece yıldızlara bakarken annesini ve babasını düşündü. Onları tekrar görmek istedi. Peter, Wendy'nin üzgün olduğunu fark etti. Onu çok seviyordu ve mutlu olmasını istiyordu. Peter, Wendy'ye ailesine geri dönmesi için yardım etmeye karar verdi. Wendy, kayıp çocuklara veda etti. Onları asla unutmayacağına söz verdi. Peter, Wendy'yi ve kardeşlerini Londra'ya geri götürdü ve onları evlerinin önüne bıraktı. Wendy, ailesine kavuştuğu için çok mutluydu. Onlara Neverland'deki maceralarını anlattı. Ailesi, Wendy'nin hikayelerini hayranlıkla dinledi. Yıllar geçti ve Wendy büyüdü. Ancak Peter Pan'ı ve Neverland'i hiç unutmadı. Kalbinde o büyülü dünyanın anılarını hep sakladı. Wendy, kendi çocuklarına Peter Pan'ın hikayelerini anlattı. Onlara uçmayı hayal etmeyi, macera aramayı ve asla büyümeyi unutmamayı öğretti. Çünkü gerçek macera, kalbinizde yaşadığı sürece asla bitmez. Evet sevgili minikler, hikayemizi beğenmeyi ve destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.